Şafak yollarda, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce.
Evet, dün akşam Balıklı civarında bir pikapın arkasına binerek Gördes'e kadar geldim. Niyetim Balıklı ya da e, Bayat'ta kamp yapmaktı ama gel gör ki vatandaş çok ısrar edince, çok ısrar etmedi de abi gel götüreyim ne olur size götüreyim dedi. Gördes'e geldik. Akşam geldik. Ben de Gördes'e bir alışveriş yaptıktan sonra nereye geldim? Millet Bahçesi var. Devlet Hastanesi'nin karşısında. Orada güvenlik görevlisine söyledim. O da müdürüne, başkan yardımcısına falan söylediler. İzin verdiler gece kalmam için. Çünkü burada yirmi, gece yirmi dörtten sonra herkes boşaltıyor burasını. Ama benim için açıldı ve geceyi burada geçirdim. Evet. Gördüğünüz gibi arka planda çadırım var. Çadırı buraya kurdum. Hemen aşağıda tuvaletler var. Tam da yakın bölgeye geldim. Kahvaltımı yaptım. Şimdi çadırı da toparlayacağım. Çadırımı toparlayacağım. Ve yola çıkacağım. Bugün hedefim Demirci. Demirci rampasını çıkacağım, bakalım nasıl çıkacağım. <laughs> Dün bayağı yoruldum çünkü. Bayağı yorucuydu rota dün. Evet. Çadırımı topluyorum ve gün başlıyor.
Zorlu rotalarda, ulaşılmaz yerlerde, tek başıma yol alır, her anı yaşarım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar, her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda, adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider.
Gördes. Evet, Gördes'ten ayrıldım. Nereye gidiyorum? Güneşli tarafına doğru gidiyorum. Oradan da Kılavuzlar üzeri Demirci.
Gördes benim için bir nostalji oldu. Maceralı geldim pick-up tepesinde. Ben Gördes'e iki bin on altıda en son gelmiştim. Kaç sene? sekiz sene olmuş. Vay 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 vay. Bayağı ihmal etmişim. Demirci'ye de aynı şekilde. Demirci'ye iki bin on üçte, evet iki bin on altıda da oraya da gitmiştim. Buradan gidip Demirci'ye gitmiştim. Yine aynı bu yoldan. O da nostalji olacak. Gerçi Demirci'den sonrası da nostalji olacak bana da. Evet. üç kilometre kadar bir iniş yaptım aşağı. Gördes'ten. Ha, soğuğu ciğerlerimi hissettim desem yeri var. Şimdi düz satıhta ta Güneşli'ye kadar gideceğim böyle. Küçük küçük indi çıktılarla. Ondan sonrasına bakacağız çaresine. Evet. Yolumuz bu. Demirci yolu.
Şafak yollarda, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce, şafak yollarda, tek başıma, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım, yalnızlık tercihim. Şafak yollarda, yalnız başıma, tek başıma, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda, adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma, dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım.
Bu yol indileri çıktıları bol bir yol.
Yani böyle indi, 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 indi. Yol bitmiyor. Zaten Demircili, Demirci pardon, Demirci Gördes'ten daha yüksek rakıma sahip. Oraya ulaşabilmek için iniyorsun, çıkıyorsun, iniyorsun, çıkıyorsun. Hele kılavuzlardan indikten sonra komple çıkış olacak. Şimdi hevesiniz kursağınızda kaldı değil mi? Hep iniş zannettiniz. Hiç de öyle değil. Bakın. Güneşliğe doğru devam ediyorum. Ve tırmanarak devam ediyorum. Küçük tırmanışlar ama indikten sonra tırmanış tekrar insanı yoruyor. Bak mesela şu anda olduğu gibi. Duracağım ve dinleneceğim.
Akaki camlarda, şafak yollarda, şafak yollarda. Hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce. Şafak yollarda, tek başıma. Şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım, yalnızlık tercihim. Şafak yollarda, yalnız başıma.
Güneşli'de kısa bir mola verdikten sonra nereye gidiyoruz? Kılavuzlar istikameti, oradan da Demirci'ye çıkış yapacağım. Gördüğünüz gibi yol yapımı var. Bereket ıslatmışlar. İyi bastırmışlar. Toz toprak olmuyor. Yol yapımı nereye kadar bilmiyorum. Bu yeni yola benziyor. Eski yol sol tarafta. Virajlı olan yol e, sol tarafta. Ben iki bin on altıda geçtiğimde bu yoldan, o eski yoldandı. Şimdi zaten yenisi yapılıyor. Bilmiyorum artık, şu rampaya bir çıkalım da. Oradan Kılavuzlara ve demir, e, e, Demirci e, sapağına kadar İniş var. Herhalde günün en yüksek tepesi orası olacak. Yani bu yol için geçerli. Demirci saymıyorum. Bakalım oradan mı gideceğiz, soldaki yoldan mı bilmiyorum onu da. Bir araba trafiği var oralarda bir yerlerde. Evet. Yol manzarası bu kadar. Şimdi tırmanma zamanı. Evet, yeni yapılan yoldan yolu eski yola vermişler. Şimdi eski yoldan gidiyorum. Hala da tırmanım devam ediyor. yedi yüz altmışlardayım. Ya zaten şu sırt bölgesi oraya kadar çıkacağım. Sakin bir coğrafya burası. Fazla trafik yok. Belki de pazar günü olmasından dolayı kaynaklanıyor, bilemiyorum da. Zaten nüfus yoğunluğu fazla olmayan bir bölge. Köylerin nüfusları fazla ama. Hangi köye girdiysem büyük büyük köyler var. Gördes zaten büyük, Demirci zaten büyük. Yollar benim olsun, boş olsun bana göre. Ben rahat rahat gideyim. Bak böyle, o tilkiye bak. Hop kaçtı. <laughs> Gördünüz mü tilkiyi? Bakıyormuş oradan bana. Nereden geliyor diye. Sağ taraftaydı. Evet. Tilki kardeş gel. Buradayım buradayım gel. Evet. Yaban Hayatı Yaşatma Derneği'ne hoş geldiniz. Nasıl kaçıyor ama. En tehlikeli varlık dünyada insanoğludur. Hayvanlar da insanlardan korkarlar. İnsanlar yine insanlardan korkar. Tehlikeli yaratık insanoğlu. Evet, sırtlarda dolaşmanın verdiği şeyle bu kadar konuşmak yeter değil mi? Biraz sonra iniş var.
Doğada özgürce, şafak yollarda, tek başıma, şafak yollarda. Hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım, yalnızlık tercihim. Şafak yollarda, yalnız başıma, tek başıma. Şafak yollarda hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce dolaşırım Ben şafak yollarda, adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım. Rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım. Doğanın kucağında huzur ararım. Zorlu rotalarda, ulaşılmaz yerlerde tek başıma yol alır, her anı yaşarım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim.
Evet, burası Kılavuzlar. Yönümü şimdi Demirci tarafına çevirdim. Oraya doğru gideceğim. Kılavuzlar'da bir yemek molası verdim. Yarım saat oyalandım, dinlendim. Rampa aşağı inerken bayağı yorulmuşum. <laughs> Her neyse. Şu anda dört yüz elli rakımdayım. Kılavuzlar dört yüz elli rakımda. Ee, sekiz yüz rakımdaki Demirci'ye çıkacağım. Saat bir buçuk. İyi, akşam olmadan varım oraya. Sürekli tırmanış olacak. on sekiz kilometre kadar bir yolum var. on sekiz kilometreydi. on sekiz kilometre boyunca tırmanacağım. dört yüz elliden sekiz yüze çıkış yapacağım. Olay bu kadar basit. Bu yolu ben ne kadar kullanmıştım? İki defa kullanmıştım. iki bin on üç ve iki bin on altıda. Yıl iki bin yirmi üç yine kullanıyorum. Bir daha gelir miyim bilemiyorum. Evet, yavaş yavaş başlıyor tırmanışımız. Böyle korkulacak bir tırmanış da değil ha. Böyle e, tepeye çıkar gibi değil. Yavaş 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 çıkacağız.
Ne eziyetler çekiyoruz görüyorsunuz değil mi? Yol yok, iz yok. Evet, Demircili yolunu yapıyorlarmış. Gerçekten yapıyorlar. Gördük mü? Gördük. İş makineleri çalışıyor, greyderler, dozerler. Bakalım bu <laughs> on sekiz kilometrelik yolun, yani önümde kalan kaç kilometresinde bu manzarayla karşılaşacağım. Yoksa normal yola da çıkacağım mı? İleride normal yola çıkacakmışım hissi var. Öyle görüntü veriyor. Her neyse. Buna da bazen katlanmak gerekiyor değil mi? Karşıdan rüzgar gelmese de iyiymiş ama kısmet işte. Karşıdan rüzgar yiye yiye Demirci rampalarını tırmanıyoruz. Meşhurdur burada Demirci rampaları. Niye meşhur? Onu da ben de bilmiyorum. Laf olsun diye söyledim. Evet. Aşağı yukarı on kilometre kadar bir yolum kaldı. Bir on kilometre daha tırmanacağım. Tırmanmak bir şey değil. Ee, eğimi de fazla değil ama karşıdan gelen rüzgar geri ittirdikçe sıkıntı yapıyor. Ancak dört kilometre süratle gidebiliyor. dört nokta beş, dört nokta altı o civarda. Arada arada geldiği zaman rüzgar fena geliyor. Sallıyor, sallıyor. Demirci'ye gidip yukarı çıktıkça havanın da şeyi, sertliği başladı. Bugün soğuk esiyor rüzgar bir de. Şuralarda bir yerlerde bir durayım bakayım. İki dakika bir mola vereyim.
Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda, adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım.
Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Şafak yollarda, adım yalnızlıkla bir bütün. Tek başıma ilerlerim, yalnızlık.
Dün yorucu bir gün olmuştu. Bugün de yine yorucu olacağını biliyordum. Çünkü e, Gördes'le Güneşli arası indi çıkısı bol olan bir yol. Hatta Kılavuzlara kadar aynı şekilde. Bir de Kılavuzlardan e, on sekiz kilometre Siva, şey, e, Demirci rampası. Tamam, yirmi dört yüz elliden sekiz yüz elliye çıkıyorsun. sekiz yüzlerdeki Demirci'ye ulaşıyorsun ama karşıdan gelen şiddetli rüzgar adamı perişan ediyor. Bak suratım böyle kıpkırmızı oldu. Haşlandım yani şeyine. Demirci'ye geldiğimde burada yer sorunu olacağını kesinlikle biliyordum. Ee, tahmin ediyordum. Zaten Demirci'ye geldim. Üşümek, e, içim titriyordu yani. Bayağı da soğuk burası. Ee, ne yapayım, ne edeyim dedim. Hiç arayışa girmedim fazla. Bir iki yer baktım. Güvenim tutmayınca doğru öğretmen evi. Alo dedim. Böyle böyle yer var mı? Varmış. Geldim. Şimdi öğretmen evindeyim. Evet, geceyi Demirci Öğretmen Evi'nde geçireceğim. Çok güzel, mütevazi, küçük bir e, öğretmen evi. Bana hitap ediyor mu? Evet, hitap ediyor. Şu anda duşumu da aldım. Keyfimin, keyfim yerinde. Isındım da. Kaloriferler yanıyor çünkü. Sıcak su bambaşka bir olay zaten. Evet, bu gece Demirci'deyim. Yarın yine sabahtan bir zorlu rota. Ondan sonra normale geleceğiz. Herhalde normale geleceğiz bu gidişte. Normaller ne zaman gelir? Yarın öğleden sonra normale düşerim herhalde. Evet, iyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere.
Zorlu rotalarda, ulaşılmaz yerlerde, tek başıma yol alır, her anı yaşarım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim.